Şimdi biz e, hikayemizi aslında Tefrika'yı anlatarak başlayalım. E, bu güzel kitabı sonra e, Aslı'ya ben devredeyim. Aslı anlatsın. Biz ilk olarak Tefrika dergi çıkararak başladı. E, dergi e, bir iki üç yıl sürdü. Tabii sonra e, değişen süreçlerle birlikte yayıncılığa da devam etti. Edebiyat alanında birçok eser üretti. Sonra da bunların en çok Tefrika'nın tanındığı, bilindiği kısımda çocuk kitapları oldu. Ee, özellikle yazar ve şair isimlerinden ürettiğimiz çocuk kitapları çok fazla e, insanlara yayıldı, bilindi. Ve o sayede de e, biz çocuk e, kitabının gerçekten e, çocuklara ulaştığında ne kadar çok insanı değiştirebildiğini keşfetmiş olduk. Bu da bizim için bir öğrenme yolculuğuydu. Bu sayede çocuk kitaplarına olan ilgimiz biraz daha arttı. Tabii ki edebiyat alanında e, birçok alanda kitaplar üretiyoruz. E, işbirliklerimiz var. Ama e, çocuk kitaplarının yeri birazcık misyon olarak da e, yayın evimizde ayrı. E, bunu biraz daha öğretici, geliştirici anlamda savunuyoruz. Yani çıkarmış olmak için ya da ticari kaygılarla bir çocuk kitabı hiçbir zaman üretmedik. Üretmeyeceğiz de. Temel e, bakış açımız bu. E, tabii bunun yanında bu misyonla devam ederken hayatımıza e, dedik ki peki bazı konular var gündemde. E, şimdiki gündemden bahsetmiyorum. O zaman birazcık daha bizim için e, farklı bir gündem vardı. E, özellikle toprak konusu, e, iklim konusu. Bunlar çok kıymetli konular, geleceğe yatırımlar. Ama şunu gördük, e, biz aynı zamanda bir grup şirketleriyiz. Tefrika e, kardeş şirketleri olarak bir iletişim ajansı var, bir eğitim ve danışmanlık firması var. E, özellikle oralardaki çalışmalarımızda hep şunu gördük. İnsanları değiştirmek çok gerçekten güç ve oralarda insanları değiştirmek ya da insanlara bir şey öğretmek için çok vakit harcamanız gerekiyor. Ama çocuktan başladığınızda çocuk öğrendikleriyle yetişkinleri de değiştirip geliştirebiliyor.
E, bunu da öğrendikten sonra geleceğe yatırım yapacaksak çocuğa yatırım yapmanın çok doğru bir yaklaşım olduğunu hissettik, keşfettik ve özellikle toprak gibi konularda, bunun devamında işte e, suyla ilgili e, gelecekteki büyük savaşların sebebi olacağını düşündüğümüz suyla ilgili çalışmalarımız da olacak inşallah. Ama toprakla ilgili konularda çocuklara bir şey üretmemiz gerektiğini hep Aslı bu noktada hep dürtüyordu, hep söylüyordu. E, bu kitabın aslında temeli öyle çıktı. E, devamını da sözü Aslı'ya bırakayım, o anlatsın. Nasıl onun aklına geldi, nereden ilham aldı, bu yolculuk nasıl tamamlandı, biraz oradan bahsedelim ve kitaba geçmiş olalım.
Tamam. Eee, ben de, eee, bir oğlum olduğu için, eee, biraz ondan görerek ve, eee, onun, ııı, tuttuğu ışıkla, eee, yolumu aydınlatmasıyla, eee, bu projeye, eee, ba-, eee, düşündüğümüzü söyleyebilirim. Eee, ilk fikirler aslında biraz oralardan, oradan toplanan donelerle geldi. Emm, kompost kitapları aslında çocuklar için var. Eee, fakat bu pazardan, eee, dönüşen kompost yok. Eee, öncelikle biz bir, bir bunu fark ettik. Eee, sonrasında, eee, işte kitabın, eee, ilham kaynağı Ebru Baybara Demir. Eee, bir onun, eee, projelerini izleyip dinlemeye, eee, başladık. Eee, ve sonra, eee, bir beyin fırtınası yaptığımız bir toplantıda, eee, bu oluştu. Eee, kitapta zaten, emm, pazar sahnesiyle başlayan, e, bir ilk sayfa var, e, ve, e, orada meyvelerin, e, birbiriyle konuşması, e, ile ilerliyor konu. E, aslında kitabın anlattığı, e, ülkemizde pek çok şehirde, pek çok, e, mahallede her gün, e, pazar kuruluyor ve bu pazarın, e, gün sonunda, e, atılan, e, sebze ve meyvelerle dolu olduğunu görüyoruz. Bunlar ne yapılıyor? Aslında konu biraz, e, buradan başlıyor. E,
Biraz farkındalık oluşturmak aslında.
farkındalık oluşturmak. Hem çocuklar meyve sebzeleri hangi mevsimde ne kü-, ne tüketildiğini bunları bir, e, fark etsin. E, ondan sonra bu sebzeler, meyveler nereden geliyor? E, sonrasında nereye gidiyor? E, bunlarla ilgili, e, kaygılarla başladı aslında. E, sonra bakınca hakikaten bu kitapta sen de fark ettin, dataları da incelediğimiz zaman inanılmaz derecede bir atık var ve israf var. E, hakikaten çok kanayan yara. E, bu da güzel projelendirilmiş şu anda, yani Ebru Hanım tarafından. E, ve bunu çocuklara, e, anlatarak, zaten büyükler Birazı farkında, Ebru Hanım'a göre farkında değil. Çocuklardan başlayarak anlatmak, e, daha, e, farkındalığı arttıran, daha yaş itibariyle daha a-, aşağı yaşlarda, e, yakalayacağımız bir şey olur diye düşündük aslında, değil mi?
Evet, yani temelde şöyle bir yaklaşım oldu.
Hı hı.
Ee, özellikle pazar yerlerindeki, yani zaten atıklarla ilgili ülkenin ciddi bir problemi var. Ama özellikle pazar yerlerindeki e, bu meyve ve sebzelerin yere düşenleri, ezilenleri, e, çünkü çok fazla bozulmuş ya da kokmuş ürün olmuyor pazarda aslında. Çünkü satılmaya gelmiş ürünler oluyor ve onların tekrar değerlendirilmesi. Şimdi bu, bu projenin kompost, birçok yerde kompost yapılabiliyor ama çöpe gidecek üründen komposta dönüşmesi ayrı bir kıymet. Yani kompost için harcanan eforlar, enerjiler var. Yani komposta dönüşmesi için, ama buradaki sistem şöyle dönüyor. Birçok belediye gidiyor pazar yerlerine düşmüş olan, ezilmiş olan meyve, sebze ne varsa bunları topluyor ve çöpe atıyor. Ve bu yıllardır böyle. Burada yapılan ise buradaki bu düşen, ezilen ne kadar, yani aslında pazar atığı dediğimiz e, atıkların hepsi toplanıyor. E, kompost üretim merkezine gidiyor. Komposta dönüşüyor ve kompost sonucu oluşan sağlıklı gübre, yani ne demek sağlıklı gübre? Toprağa zarar vermeyen, toprağı besleyen gübre aynı zamanda çiftçilere de ücretsiz dağıtılıyor. Yani inanılmaz bir dönüşüm var aslında burada.
Eee, bir de arada şunu da söylemem lazım belki ek olarak. Eee, daha, emm, iyi olan, iyi durumda sebzeler de gönüllü, yine gönüllü bir ekip tarafından toplanıp, eee, aşevlerine gönderiliyor.
Hmm, evet.
Dolayısıyla, eee, aşevlerinde ücretsiz sıcak yemek, eee, konserve, eee, yani iyi durumda olan neden evet atılsın, eee, gözüyle bakıldığı için hem daha iyi durumda olanların ayrıştırılması hem de komposta gidenlerin ayrıştırılması.
Turşu.
Tabii bu komposta gidenlerin ayrıştırılması ciddi emek işi. Çünkü o üstündeki işte lastikler, maydanoza dolanan işte kağıtlar, e, plastikler, bütün bunların, e, defalarca gönüllüler tarafından ayrıştırılması, e, gerekiyor ve, e, belediyelerin, e, halihazırda, e, yine, e, ayırdığı alanlara, e, önce bu kompost, e, için ayrılan, ayrıştırılmış sebze meyveler, çürük, ezik, büzük her şey geliyor. Sonra, e, belli bir süre, e, güneş altında bekletiliyor. Sonra kahverengi karışım dediği, e, karışımlarla, yaprak kuru dallardan oluşan bunlarla karıştırılıyor, fermente ediliyor. İnanılmaz bir süreç aslında.
Doğru.
Ve sonrasında da çiftçilere veriliyor. Na-, neden ama amaç? E, oradaki suyu, yani topraktaki, e, bir kere su daha az kullanılıyor ve gübreden de tasarruf ediyor. Yani çiftçiye, ım, fayda sağlayan Bir şey oluyor maddi anlamda, verimlilik anlamında.
Hem maddi hem de verimlilik anlamında aslında.
Doğru.
Yani maddi anlamda gübre zaten çok büyük bir maliyet girdi anlamında çiftçiye.
Aynen. Hı hı.
Ee, zaten oradan bir e, tasarrufla harmanlanmış ve daha verimli bir gübre geliyor. E, aynı zamanda bu onun daha az sulamayla daha verimli e, üretim yapmasını sağlıyor. E, biz de bu kitapta aslında bu yolculuğu sebze ve meyvelerin dilinden anlatıyoruz.
Dilinden anlatıyoruz.
Çünkü bunu böyle anlattığımızda e, bir çocuğa erişmek çok aslında e, zor. Keyifsiz de bir durum.
Hı hı.
Ama biz bunu biraz daha eğlenceli. Aslı'nın kalemi o noktada gerçekten e, güzel gitti.
Eğlenceli hali.
E, eline sağlık tekrar. O yüzden e, onu keyifli hale getirip çocuklara birazcık da o sebze meyvelerin dilinden e, anlatmaya çalıştık. Onların aslında e, kitabı okuduğunuzda sebze ve meyvelerin kendi yolculuklarını okumuş oluyorsunuz. Ve bu yolculuk günün sonunda onları da mutlu eden toprakla buluşmaya gidiyor. O yüzden ismi Topraktan Toprağa. Yani toprağın üretimiyle çıkmış meyve ve sebzeler, topraktan gelen meyve ve sebzeler günün sonunda tekrar o yolculuğa çıkıyor. Kimi işte turşu oluyor, kimisi e, belki evlere gidiyor. Kimisi de yani ezilenin de bir suçu yok diyoruz aslında. Onlar da tekrar toprağa dönüyor, verimliliği artırıyor.
Evet, o da katma değer sağlıyor. Eee, boşa çıkan ürün yok burada.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla, eee, fikren de öyle.
Evet.
Eee, çocukların keyif aldığını ben, eee, birkaç geri bildirimde bu arada, eee, öğrenmiş oldum. Çok da keyifli. Hatta birkaç kişi, eee, evde, eee, çocuklarıyla birlikte kompost yapmaya başlamışlar. Böyle güzel duyumlar alıyorum.
Aa, evet.
Eee, bu kitabın, emm, çizimleri de bir o kadar, eee, işe yaradı ve, eee, çok, ııı, çok çok fay-, faydalı oldu.
Sağ olsun Deniz.
Çok detaylı çizildi. Deniz sağ olsun. Eee, o da aramızda bugün şu anda. Emm, e, ve, e, bir de İngilizcesi de tabii çok önemli, değil mi?
Evet.
E, bu kitabın İngilizcesi, e, yine Ebru Hanım'ın ricasıyla, e, basıldı, hazırlandı. E, bu da çok değerli. E, çünkü günümüzde bazı okullar, e, hem Türkçe hem İngilizce eğitim, e, veriyor. Anaokulundan başlayarak. Dolayısıyla bu yaş grubunu orada da yakalamak bu anlamda, e, çok faydalı ve değerli olacak bizim için.
Evet, yani şey anlamında da güzel oldu. Şimdi Ebru Hanım e, gerçekten e, birçok yere de taşıyor.
E, çünkü e, o da bizim gibi çocuktan değişimin daha başarılı olacağına inanıyor. Ve şimdi yabancı dile çevrilmiş kitaplar, işte Adana Lezzet Festivali vardı. Orada yurt dışından gelen yabancı şeflere dağıtıldı. Oradaki insanlar e, alıyorlar, götürüyorlar. E, birçok dile çevrilmesiyle alakalı çalışmalar var. Çok sevindirici gerçekten. Biraz önce Aslı'nın dediği, bizim yayın evine de çok geliyor bu. E, sosyal medyadan kitap okuduk, şimdi kompost sırası bizde, bakalım yapabilecek miyiz deyip denemeler başladı. Yani e, birazcık e, ateşlemek gerekiyor e, fitili. E, oralarda elimizi taşın altına koymak gerekiyor bence. Yani sadece bu iş için değil, genel anlamda söylüyorum bunu. Ve bunun bir şeyleri değiştirdiğini görmek. E, bir çocuğa bile ulaşıp onun ailesiyle birlikte e, bir çaba içerisine girdiğini görmek bence e, birçok şeye bedel. Bizi mutlu ediyor. E, başında da söyledim. E, gerçekten ticari bir odağımız olmadan ana odağımız e, buradaki bu tür kitaplarda fayda sağlamak, özellikle çocuk kitaplarında. E, ve bunu da başardığımızı görmek bizi çok mutlu ediyor.
Aynen. Bir de yani Türkiye hani tarım ülkesi e, idi. Umarım yine eski günlerine döner.
Evet, doğru.
Yani bu topraklar çok kıymetli. Kesinlikle e, değerinin bilinmesi, daha fazla hor kullanılmaması, bir yerde bu gidişatı dur denilip çevrilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda da e, önemli bir kitap bence. E, güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum hep birlikte.
İnşallah, bilmiyoruz bunu değerlendirecekler okuyucular, şey gibi oldu.
<laughs> Ben iyi hissediyorum konuyla ilgili.
Okuyun okutun hani gibi oldu.
<laughs> Okuyun, okutun. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.